Bunu birinci terim olarak düşünelim. Değer olarak bir tane kare var. Buraya baktığımızda 5 tane olduğunu görüyoruz. Yani A2'yi bulmak için 1'in üstüne 4 tane ekledik. Birinci şekil tamamen burasıdır. Uçlardan eklediğimiz için 4 tarafa doğru gidiyor. Yine 4 tane eklemiş oluyoruz. 1 artı 2 tane 4 oldu. Bu da 3'tür. Bir sonrakine geldiğimiz zaman A4'te de 1 artı 3 tane 4 oluyor. İncelediğimiz zaman indis sayısının 1 eksiği kadar 4 eklemiş oluyoruz. Burada A1'imiz var. Buna göre AN diyecek olursak A1 yani buradaki 1 artı n-1 çarpı 1 eksiği kadar 4 eklediğimizden bunun düzenlendiğinde ortaya çıkan ifade genel terim olacaktır. Açıp düzenliyoruz. 4n-4 artı 1'den 4n-3 bulunuyor. Doğru cevap C'dir. Fibonacci dizisinde son iki terim toplanarak bir sonraki terim bulunur. Yani A ile B'nin toplamı C'yi verir. B ile C'nin toplamı da D'yi verir. Burada taraf tarafa topladık bu ikisini yazdıktan sonra A artı 2B artı C eşittir C artı D geldi. A artı 2B'yi bulmak için C'leri her iki taraftan buradan iptal ediyoruz. Sonuç olarak D'yi buluyoruz. Doğru cevap B seçeneğidir. N'e 10 verdiğimiz zaman 10'un karesinden 100 olur. Ancak 100'ün rakamları farklı değildir. 11 verdiğimizde 121 olur. Yine rakamları farklı değil. 12 verdiğimizde 144 olur. Rakamları farklı değil. 13 verdiğimizde 169 olacaktır. Rakamları farklı. En küçük değer budur. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. İşlemi kolaylaştırmak için polinom bölmesi yaptık. Bu ifade bölündüğünde bölümü n artı 1 kalanı eksi 3 olan bir ifade olarak bu şekilde yazılabilir. Sonuçta n artı 1 eksi 3 bölü n artı 1 bu ifadedir. Burada n'e artan değerler verdiğimiz zaman birden itibaren bu değer büyürken payda büyüdüğü için de çıkartılan ifade azalacaktır. Büyük değerler için birden büyük değer alacağını sezgisel olarak görebiliriz. Bu doğrudur. Bu terimlerden bazıları tam sayıdır. N'e burada 2 verdiğimiz zaman 3 bölü 3'ten tam bölüm gelir. Sonuçta burası da tam sayı olduğu için bazıları tam sayıdır ifadesi de doğrudur. Ancak buradan herhangi bir irrasyonel sayı gelmez. Buna göre doğru cevabımız B seçeneğidir. N yerine n artı 1 yazdığımız zaman logaritma n artı 1 faktöriyel olur. Çıkartıyoruz. Logaritma n faktöriyel. Tabanlarımız aynı olduğu için çıkarmada argümanlar bölünür. N artı 1 faktöriyeli n faktöriyele böldüğümüzde içinde çarpan olarak bulunduğu için n artı 1 olur oran. Başında da logaritmamız var. Doğru cevap E seçeneğidir.
N, n artı 1, n artı 2 ardışık terimlerin indisleridir. Buradaki ilişkiye bakacak olursak 3 tane terim olduğu zaman en küçüğünün 2 katı, bundan sonra ardışık 2 tanesinin toplamı olarak yazılabilir. N yerine 3 yazdığımız zaman 2 tane A3, A4 artı A5'e eşit, 2 tane A4, A5 artı A6'ya eşit olacaktır. A4 ve A6'nın değerlerini buraya yazmış olduk. Sonuçta A5'in değerini buradan bulabiliriz. 2 çarpı 6 12'dir. 8'i çıkartırsak burası 4 olur. Bulduğumuz bu değeri diğerinde kullanalım. 6 artı 4 10 yapar. 2'ye böldüğümüzde de A3'ün değeri 5 olur. Doğru cevap A'dır. İlk n terim toplamından bir önceki terime kadar olan toplam çıkarıldığı zaman en sondaki terim kalır. Buna göre n yerine n-1 yazarak bu formülü uygulayacak olursak aradaki farkımız genel terim olur. Yani AN'in eşitidir. Burada n yerine n-1 yazdık. Burada parantezleri açarak çıkartarak düzenliyoruz. Sonuç 2n-4 oluyor. Yani AN eşittir 2n-4. Burada kaçıncı terim 6'dır dediğimiz zaman, 6'ya eşit dediğimiz zaman n buradan 5 olarak bulunur. 5. terimdir. Doğru cevap B seçeneğidir. Öncelikle taraf tarafa bölüyoruz. A4'ler burada sadeleşti. A2 bölü A5'i yazmak için de A3 istendiği için A3 cinsinden yazıyoruz. Bir önceki terim olduğu için ortak farkı D kabul ettik. D kadar çıkardık. Bu da iki terim sonrası 2 tane D ilave etmiş olduk. Sadeleştirince 56 bölü 119 oldu. İçler dışlar çarpımı yaptık. A3 ve D'leri ayrı taraflara yazdık. Sadeleştirdiğimiz zaman 3 çarpı A3 eşittir 11 çarpı D çıktı. Orantı özelliğini kullanarak burada A3'e 11, D'ye de 3 deyip kontrol edebiliriz. Ya da bunların katları da olabilir. Burada 11 ve 3 kabul ettiğimiz zaman A2 değeri 8, A4 ve A15 değerleri de sırasıyla 14 ve 17 olarak çıkar. Yerine yazacak olursak 8 çarpı 14 112 çıkıyor, sağlıyor. Aynı şekilde 14 çarpı 17 de 238 çıkıyor, bu da sağlıyor. Demek ki A3'ün değeri 11, D de 3'tür. Buna göre doğru cevabımız C seçeneğidir.